Koronavirüs sebebiyle bölgemizde Allah'a şükür şu anda herhangi bir tespitimiz yoktur. Bize iletilen bilgilere göre işte gördüğünüz gibi şu anda buralarda turist yok. Geçimimizin yüzde sekseni turizm üzerine, yüzde yirmi kadarı da çiftçilik üzerinedir. Devletimizin aldığı tedbirleri her zaman destekliyoruz. Ay başına doğru turizm bölgelerinin açılacağı bilgisi konuşulmakta olup bölgede heyecan var. Duyulduktan sonra çok heyecan oldu. Ay başında turizm başlayacak dediler. İnşallah biz de başlamasını umuyoruz. Bu bölgeye milyonlarca turist gelmektedir. Yerli ve yabancı olmak üzere dünya çapında tanınmış bir bölgededir. Burasında parklarımız da devamlı açıktır ama çocukların yerine hayvanlar girmeye başlayınca çocuklarımızın yerini onlar almıştır. Bu da bir ilginç görüntüye sebep olmaktadır. Ama katlanacağız elimizden geldiğince ama tedbirlerin de alınırsa, çözülürse bu sorunlar da daha iyi olur diye düşünüyorum.
Adım Ramazan Kolcu. Mahalle sakinlerinden ve restoran e, işletiyoruz burada ailece. E, ama üç üç aydır falan, dört aydır iş yapamıyoruz, mağduruz. E, sonuçta evet, bu bir e, dünya genelinde olan bir e, hastalık veya salgın. Ondan dolayı iş yerlerimiz şu anda kapalı. Yani şu anda tiyatromuz kapalı. Ondan sonra etkinlik, Anadolu Ateşi gibi bir etkinlik var, o kapalı. Biz onların sayesinde burada ekmek yiyoruz. Onlar açık olduğu müddetçe burada turizm oluyor. E, değilse şu anda kapalı. E, kapalı olunca da bizler de kapalıyız. Yetkililerden e, evet onların da yapacağı bir şey yok ama e, sabırla bekliyoruz.